Yes dayılarım, ne yapıyorsunuz? Geçen gün şeye gittik. Ne diyorlar ona? Kamp gibi bir yere. Ama geçen dediğim de oluyor. Bu hani yıldızlar kayıyordu ya, meteorlar. Onu izlemeye gittik. Geldik baba, Yalıköy diye bir yer var. Böyle bizim arabalar büyük ya, yan tarafta açılıyor. Baba geliyorsun yol kenarı, tamam mı? Yol kenarından sonrası sahil, sahilden sonrası deniz. Ama nasıl deniz biliyor musun? Karadeniz. Hani yakamoz falan düşer görürsün falan filan, öyle bir yer. Neresi burası? Yalıköy'de. Çatalca Yalıköy'de. Biz oraya gidiyoruz. Arabanın arkasına şişme yatağımızı koyuyoruz. Şişme yatağı koyduktan sonra güzel kardeşim, yorgan yastık koyduktan sonra yan taraf kapısını birazcık açıyoruz. Orası zaten yazlık bir yer. Öyle her zaman polis molis gelmez. Ondan sonra jandarmalar geziyor, geliyor, bakıyor, gidiyor. İyi yani, güzel yani, jandarmaların gelmesi falan güzel. Biz geldik, varış noktasına vardık. Varış noktasına vardınız. Yukarıya bir bakıyorum. Öyle peş peşe yıldız gidiyor, tamam mı? Annem diyor ki aa Mert diyor, bak bak diyor, yıldızlara bak diyor, çok güzel çok güzel. Anne dur diyorum, dur bağırma çok. Niye oğlum, baksana çok güzel. Anne diyorum onlar Starlink uydusu. Ne? Uydu uydu. Uydu ne ya? <laughs> Ya dedim anne, dinin varoluş sebebi sensin dedim ya. Harbi diyorum, dinin varoluş sebebi sensin dedim. Ya onlar dedim uydu uydu, yıldız değil dedim. Onlar dedim internet mi internet falan filan. Aa dedi çok güzel gözüküyormuş ya dedim. Neyse daha sonrasında oturuyorum, ateşi yakmışım. Alkol içiyoruz. Söylemeyeyim dedim ama söyleyeyim, alkol içiyoruz. İşte babamlar yukarıda uyudular. Ben alkol içeceğimi anlayınca. <laughs> Ondan sonra geldi eşimle beraber oturduk baba. Dinleniyoruz. Makara kukara falanlar filanlar. Bu babamın vermediği büyük hoparlörleri falan getirdi tabii. Ben de açtım onu, baba bir ses veriyor, akıllara zarar. Yani ses sistemi falan filan. Hikaye. Al onu koy. Bangır bangır çalsın. İstediğin şeyi de veriyor, koyuyorsun. Her neyse, bu arada bir tane aborjinlerin kullandığı şey var. Ses dicir diye. Dicir veriyor. Onu da size kamp videolarına koyacağım. Var ya, size bir videolar çekeceğim. Kafamda var. Şu drone ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçen gün de arabayı vurdum. Neyse muhabbetten kaçmayalım. Oturuyoruz, takılıyoruz falan eşimle. Baba kızlar geldi motorlarla. Büyük ihtimal oranın yerlileri. Oturdular, başladılar şarkı söylemeye ama ilk başta sesleri çok kötü geldi. Bayağı bir kötü geldi. O bir tane kız vardı, onun sesi çok kötüydü. Dedim ben Nurdan'a dedim ki eyvah dedim, baba dedim sıçtık. Ondan sonra baktım hala söylüyorlar, sesleri çok kötü, makara kukara yapıyorlar, yıldız kayıyor. Aa bak yıldız kaydı, bağırıyorlar falan filan. Dedim eyvah eyvah. Meğersem onlar da demleniyorlarmış. Ama ve lakin kafaları güzel olmadığından dolayı sesleri detone oluyormuş. <laughs> İçen kendine geliyor dayı. <laughs> Baba kız bir şarkı söylemeye başladı. Anam görmen lazım. Manyak. İşte ondan sonra çocuk uyandı, eşim de çadıra gitti çocuğu uyutmaya. Kızlar da şarkı söylüyor. Ben de kızları dinliyorum. Müziği kapattım. Anladılar zaten. Kapattım müziği. Ben onların müziklerini çalayım, ona göre söylesinler istedim. Hani zarf attım. Yok, onlar kendi kendine söylüyorlardı. Ben de dedim tamam kapatayım o zaman. Kapattım dayı. Kız güzelce söylüyor. Ben de işte arkama yasmışım, gülüyorum falan filan. Onlar da gülüyor. Ya işte gitsek mi tarzında bir şeyler söylüyorlar da. Ya birader benim eşim çadırda. Yani çocuğu uyutuyor. Ya şimdi ben hadi çağırsam demeyecek mi? Lan Mert 2 dakika yalnız bıraktım, 4 tane kız çağırmışsın yanına diye. <laughs> Anladın mı? Babam falan var orada, kavgaya gerek yok, paket oluruz falan. Ya neyse. Sonra babam çıktı. Ya kızlar lütfen kusura bakmayın falan, yeter artık tarzında. Baba diyorum yapma. <laughs> Sonra kızlar gitti. Öyle bir yanımız oldu. Şimdi arkadaşlar, nakliye piyasası çok fena uçtu. Bayağı bir uçtu. Yani fiyatlar uçtu, mazot uçtu, her şey uçtu. Uçtuğu gibi de işler azaldı. Yani önceden 2 ton 3 ton malzeme hani çıksa bile zorluyorduk. Ama artık 2 tonluk malzemeler de kalmadı. Yani sanki matbaanın yeni çıktığı yıllar, arabaların, nakliye arabaların yeni çıktığı yıllarda hani olmazdı ya, hani 200-300 kiloluk malzeme olurdu. İnsan yoktu. Şimdi öyle değil aga. Şimdi çok insan var ama malzeme az üretiliyor. Zaten biliyorsunuz ki kaliteler falan filan düştü. Yani bundan ötürü de ben size bir şey söylemek istiyorum, danışmak istiyorum. Geçen bir grup, bir arkadaşla görüştüm, buluştuk. Onların da bir Instagram sayfaları var. Zaman geçtikçe hoşnut duyarsam, yani yakın görürsem, gerçi hepsini çok sevdim. O gün görüştük ama daha böyle içimiz yakışırsa hatta reklamını verip sizi de oraya bekleyeceğim arkadaşlar. Her neyse, Dostum ben orada şimdi internetten diyorum, neyse ben YouTube'dan bir tane kardeşimiz beni görmüş, abimiz, çoluk çocuğu var 10 numara. Geldi gruba yazdı, dedi bu arkadaş sayesinde ben dedi işe başladım. Dedim vesile olmuşum, onur duydum dedim. O da onur duydum abi, sağ ol dedi. O gün de buluştuk. Ha, dedi ki abi dedi ben senin sayende yaptım, samimisin, ondan sonra aldım arabayı ama baktım dedi işler yok, müşteri edinemiyorum. Arabayı bağladım bir yere, bağladıktan sonra kendi işime bakacağım dedi. Yani şu anda böyle yapabilmeye ihtimaliniz daha çok yüksek gibime geliyor. Yani araba aldığınız zaman bir yere bağlayıp birazcık nakliyeciliği, arabayı, bütün her şeyi, piyasayı öğrenip daha sonrasında kendini müşterilerinize edinip ayrılabilirsiniz. Hani böyle aga. Öğreneceksin, öğrendikten sonra kendi şeyini yapacaksın galiba. Devir öyle oldu. Ben de öyle değildi. Ben de o zaman nakliyecilik yok, nakliyecilik yoktu yani. Şey yoktu. İşsizlik yoktu baba. Her yerde insanlar iş veriyor yani.
Gelsen olmuyor değil mi?
Yan taraftan nasıl ileriye gelirsem olur. Kafalama girerim, yan tarafa palet koyarız.
Tamam öyle.
Bak böyle kafalama gireyim. Yan tarafa palet koyalım.
Arkaya giremiyorsun geriye.
Arkadan girsem de yandan alamayız, buradan alamayız. Ya da çok arkaya giderim, oraya atarım. Arkadan mı geleyim? Arkadan mı geleyim abi? Bak bir tost var arkadaşlar, burada bir tane dost var, Zeki benziyor. Arkadan mı geleyim?
Sen bir böyle git, istersen öne bir şöyle bir git.
Arkaya arkaya. Tamam. Lan Spa. <laughs> Senden vardı, bende aynısından vardı. Artist.
Ben bizim bir şey arayayım da Osman Bey.
Lan. Yakışıklım. Aynısı bende vardı abi. Aman aman. Spa. Spa. <laughs> Aklıma zek geldi arkadaşlar. Aa, üzüldüm lan. Ne haber lan? Haber lan? Aynısı bende vardı, biliyor musun sen bunu? He? Biliyor musun sen? Senden vardı. Zeki benzetiyorum ben seni. <laughs> Şu an sanki Zeki seviyorum beni.
Bak ne kadar seni seviyor ha. Demek ki senin köpeğin var mı?
Abi aynısı vardı bende.
Ha öyle deme bak, koku almış.
Vardı ama çok oldu gideli abi.
Bizim patronların yeğeniydi.
İşeme. Hayır.
Bakamıyordu. Burada çalışıyordu. Ondan sonra aslında bu köpek çok güzel bakım olacak. Bizim burada evet Doberman evet.
Abi bu Doberman.
Onu çiftleştirme yaptılar, ben patronları istemedim. Daha bu ama bilmiyorum çok zayıf ama çok yiyor. Ekmek atarsın ona, ne atarsan ağzına alıyor. Yiyor.
Bu nereden geldi acaba abi?
Vallahi bilmiyorum. Bizim patronların yeğeni varmış, onu getirmiş. Evde bakamıyordu. Onun kendisi gibi.
Lan dayım bu bizim Zeki'nin yavrusu olmasın? Aynı yerde benleri falan filan var.
Hı. Şimdi tekrardan geri götürüp ya olmuyor yani.
Heh. Abi var ya neler yapıyorlar bize biliyor musun?
Yazık günah yani, evet.
Abi sen ne diyorsun ya?
Biliyorum öyle şeyler çok oluyor.
Ya.
Şimdi başka birisi orada olsun, bir tane ufalıyor. Tam malın teki yani.
Abi geliyorum buraya mesela başka bir yere, diyor ki kardeşim kapalıyız diyor. Abi sen buradasın, yok diyor kardeşim götür.
Evet. Sen daha önce geldin burada bence.
Yok abi hiç gelmedim.
Daha yeni geldin değil mi?
Daha yeni geldim.
İsim soy isim imza değil mi?
Yani iyi adamsın, sağ ol. Allah razı olsun. Başkaları olsa hiç ilgilenmiyorlar. <clears throat> He? Abi bunun aynısı bende vardı. Sonra bunu 11 tane yavru verdi. Bu 11 tane yavruyu sahiplendirdim. Acaba diyorum lan bu onun... Abi bırak onu. Bir şey değil o. Çekil ne... <laughs> Abi.
Tamam. Bunu bir tane sana vereyim değil mi?
Evet o... Bu bir yeter çünkü tek suni deri, tek top, anladın mı? Bu çok önemli değil ama olsun, sen yine tut onu elinde.
Tamam sen. Ben zımba yapacağım oraya.
Heh.
Tamam.
Bu senin abi.
Ha.
Tamamdır. Kurban oldum, teşekkür ederim. Saygılar dilerim abi.
Çayın var, içebilirsin. Zamanı var.
Abi yok ya, arayıp duruyorlar, görmüyor musun? Hadi görüşürüz abi, sağ ol. Öyle arkadaşlar, yani normalde almazlar. Yok kardeşim kimse yok, almıyoruz derler. Abi yine razı olsun da. Aldı bizi yani. Evet şimdi gidelim. Malzememizi bir tane daha var, onu da bırakalım. Ondan sonra bitirelim işi. Muhabbetimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şunu söylemeyi unuttum. Bakın güvenlik almadığı zaman firmayı arıyorsunuz. Abi bu insanlar almıyor. Firmayı arattırıyorsunuz. Daha sonrasında kardeşim almıyorlar, geri getir. Tamam abi. İade parası yazıyorsunuz. Götürdüğünüz kadar getirdiğinizin iade parasını alıyorsunuz. Bakın yani illa aldırmak zorunda değilsiniz. Bu abi Şirketini düşünen, araştırıp soran, hemen seni göndermeyen bir insan. Ama normalde almadıkları zaman almazsan alma abi, ben nakliyeciyim yani. Ben paramı düşünürüm. Almıyorsan geri götürür, paramı yazar, devam ederim. Tamam mı? Unutmayın. Söylemeyi unuttum ben. Param varsa benim hesabıma, yoksa bay bay.
Para yok.
Tamam abi. Şimdi geldi buradan çık. Aa bak görüyorsunuz arkadaşlar. Adamın aynasına çarpacağım. Bak adamın aynasıyla nasıl geçiyorum, bak bak. Şuraya bak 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 bak. Bak gördün mü, bak bak. Bak nakliyecilik bu bak, gördün mü bak. Anladınız mı? İnce detay baba, milimetre milimetre, öpüyorum sizi, goodbye.